Bu anlatacağım hikaye aslında sadece bir futbol hikayesi değil. Bu, fakirlikten zirveye, kayıplardan zafere ve her şeye rağmen gülümsemekten asla vazgeçmeyen bir efsanenin, yani Ronaldinho'nun hikayesi. Hadi gelin, yeşil sahaların gördüğü o en saf gülüşün ardındaki inanılmaz yolculuğa birlikte bakalım.
İşte her şey aslında bu cümleyle başlıyor. Onu tanımlayan, onu herkesten ayıran şey tam da bu. Futbol tarihine adını altın harflerle yazdıran o saf sevinç. Düşünsenize, topla buluştuğu her an yüzünde beliren o gülümseme.
Şimdi hikayenin en başına gidiyoruz. Brezilya'nın Porto Alegre şehrine, kaderinin şekillendiği, o inanılmaz yeteneğinin doğduğu ama aynı zamanda en büyük acıları yaşadığı yere.
Gözünüzde canlandırın. Daracık sokaklar, pek de tekin olmayan mahalleler. Ailesi ciddi anlamda para sıkıntısı çekiyor. Babası bir işçi, annesi ise hizmetçi. Ve evdeki tek umut ışığı, o da profesyonel futbolcu olan ağabeyi Assis. Yani Ronaldinho'nun hikayesi daha en başından bir hayatta kalma mücadelesiyle başlıyor.
Ama hayat tam da o umut ışığı belirmişken en acımasız yüzünü gösteriyor. Aile yeni bir eve taşınmanın mutluluğunu yaşarken babası havuzda geçirdiği ani bir kalp kriziyle hayatını kaybediyor. İşte o an futbol küçücük Ronaldinho için bir oyundan çok daha fazlasına dönüşüyor. Bir teselli oluyor, bir sığınak ve o acı dolu gerçeklikten bir kaçış yolu.
İşte bu acıyla yoğrulan çocuk yeteneğiyle adeta o karanlığı delip geçecekti. Ve çok geçmeden onun bildiğimiz diğer oyunculardan bambaşka biri olduğu anlaşılacaktı.
Şimdi size bir rakam söyleyeceğim ve bu gerçekten akıl almaz. Ronaldinho daha 13 yaşındayken bir gençlik maçında tam 23 gol atıyor. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir maçta 23 gol. E tabi bu olay hemen gazetelere çıkıyor ve Grêmio altyapısının kapıları ona sonuna kadar açılıyor.
Peki ama onu bu kadar farklı kılan neydi? Neden herkes bu çocuk başka diyordu? Cevap aslında çok basit. Topa her dokunuşunda saklıydı. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bir top kontrolü, sanki sadece ona ait olan bir oyun ritmi, akıl sır ermeyen çalımlar ve tabii ki yüzünden hiç ama hiç eksik olmayan o meşhur gülümsemesi.
Yani buradaki kilit nokta şu. O, Avrupa'nın futbol akademilerinde böyle disiplinle yetiştirilmiş bir yıldız değildi. Hayır. O, Brezilya sokaklarının o saf yaratıcılığını, neşesini, ruhunu olduğu gibi sahaya taşıyan adeta sokak futbolunun vücut bulmuş haliydi.
Ve tabii kaçınılmaz son gerçekleşiyor. Bu inanılmaz yetenek sonunda Avrupa'ya adımını atıyor. Yeni durağı Paris Saint-Germain. Ama bu onun için yepyeni ve çok daha zorlu sınavlar demekti.
Paris yılları tam anlamıyla bir ikilemdi. Madalyonun bir yüzünde sahada sergilenen o saf deha var, inanılmaz goller, akıl almaz çalımlar ama diğer yüzünde ise gece hayatına olan düşkünlüğü, disiplin cezaları ve hocalarıyla sürekli yaşadığı sorunlar. Saf yetenek Avrupa futbolunun o katı kurallarıyla adeta çarpışıyordu. Yani kısacası PSG döneminde onun bir dahi olduğu su götürmez bir gerçekti. Ama Avrupa futbolunun o katı yapısına karşı verdiği mücadelede bir o kadar ortadaydı. Bir yandan parlıyor, bir yandan da aslında fena halde bocalıyordu.
İşte tam da bu karmaşanın ortasında kariyerinin en ama en ikonik hamlesi için sahne hazırlanıyordu. Hem onun hem de koskoca bir kulübün kaderini değiştirecek o an gelip çatmıştı.
Şimdi o dönemin Barcelona'sını düşünelim. Kulüp gerçekten zor durumda. Ekonomik sorunlar, hayal kırıklığına uğramış taraftarlar, takımda bir lider eksikliği, kısacası bir kurtarıcıya, bir süperstara ihtiyaçları var. Peki Ronaldinho'nun neye ihtiyacı var? Yeteneğini gösterebileceği çok daha büyük bir sahneye. Yani anlayacağınız doğru kulüple doğru oyuncu doğru zamanda buluşuyordu. Bu mükemmel bir eşleşmeydi.
Ve o imzalar atılıyor. Ama bu sadece basit bir transfer değil. Bu bir kulübün kaderinin tamamen değiştiği, bir şehrin yeniden umutla dolup taştığı tarihi bir an. Ve efsane başlıyor. San Siro'da Milan'a attığı o unutulmaz gol. Real Madrid deplasmanında attığı ve rakip taraftarların bile ayağa kalkıp alkışladığı o iki mucizevi gol. Takım arkadaşlarının ona duyduğu o inanılmaz hayranlık ve en önemlisi koca bir şehre yeniden kazanma umudunu aşılaması. İşte bunlar onun Camp Nou'daki asla unutulmayacak mirasıdır.
Artık takvimler 2000'lerin ortasını gösteriyor. Ronaldinho 20'li yaşlarının ortasında ve artık tartışmaya yer yok. Gezegenin en iyi futbolcusu o. Kariyerinin mutlak zirvesinde. Onu bu kadar özel kılan şey sadece maçlarda yaptıkları da değildi. Düşünün ki Xavi, Puyol gibi dünya yıldızı takım arkadaşları antrenmanlarda onu izlerken birbirlerine dönüp şunu soruyorlarmış. Bu gerçek mi? Onun yeteneği en iyileri için bile akıl almaz bir seviyedeydi.
Bu zaman çizelgesi onun zirveye ne kadar hızlı tırmandığını aslında çok net gösteriyor. Bakın 17'sinde Grêmio'da profesyonel oluyor, 21'de Paris'e gidiyor, 23'ünde Barcelona'ya imza atıyor ve sadece 25 yaşındayken dünyanın en iyi futbolcusu olduğunu tescilleyen o prestijli ödülü Ballon d'Or'u kazanıyor.
İşte o gece, o altın topu ellerinde kaldırdığı an bütün futbol dünyası tek bir konuda hemfikirdi. Futbolun geleceği önümüzdeki en az 10 yıl boyunca bu adamın, Ronaldinho'nun ellerinde olacaktı. Herkes onun uzun yıllar sürecek, kırılması zor bir saltanat kuracağından emindi.
Peki futbolun geleceği gerçekten ne kadar süre onun ellerinde kaldı? Çünkü kimse ama hiç kimse sadece birkaç yıl sonra yaşanacak o büyük, o inanılmaz çöküşü tahmin bile edemezdi.
Şimdi gözünüzün önüne birini getirin. Sahada adeta dans ediyor, yüzünde o meşhur gülümsemesiyle. O kadar ki rakip takım taraftarları bile dayanamayıp ayağa kalkıp alkışlıyor. Evet, Ronaldinho'dan bahsediyorum. Ama nasıl oldu da her şeyi fetheden bu adamın hikayesi futbol tarihinin en büyük keşkelerinden birine dönüştü? Gelin bu hikayeye, yani dehanın disiplinli olan o trajik sınavına hep birlikte daha yakından bakalım. Aslında bütün hikaye tam olarak bu. Futbol tarihinde herhalde çok az oyuncu Ronaldinho kadar hızlı zirveye çıkıp bir o kadar da hızlı düşmüştür. Düşünsenize, dünyanın en iyisiniz ama birkaç sene içinde adınız bile anılmıyor. Nasıl olur bu? İşte bu sorunun cevabında hepimiz için, modern futbol için çok büyük bir ders gizli. Hadi gelin, hikayeye en tepeden, zirveden başlayalım. Barcelona'nın o altın çağlarına gidelim. Sahada bir büyücü vardı, hatırlarsınız. O zamanlar Ronaldinho'ya sadece bir futbolcu demek, <laughs> yani gerçekten haksızlık olurdu. O bir fenomendi. Başlı başına bir olaydı. Yani adam sadece maç kazanmıyordu, resmen insanlara futbolu sevdiriyordu. Maça gitme sebebiydi. Düşünün, rakip takım taraftarısınız ama sırf onu izlemek için bile heyecanlanıyorsunuz. İşte öyle bir şeydi. Ama ne kadar ironik değil mi? Onu kahraman yapan bu inanılmaz popülerliği aslında sonunu hazırlayan şeyin ta kendisi olacaktı. Tabii bu kadar şöhretin bir bedeli olacaktı. Oluyor da. Sahadaki o büyü yerini yavaş yavaş saha dışının o parıltılı ama tehlikeli cazibesine bırakmaya başladı. Ve işte hikayenin koptuğu yer, o kritik an tam da burada başlıyor. Disiplinli olan o büyük sınavı. Artık hayatı sadece antrenman sahası ve stadyumdan ibaret değildi. Hiç değildi. Düşünsenize, bir yanda devasa sponsorluk anlaşmaları, bitmek bilmeyen reklam çekimleri, öbür yanda gece hayatının o baş döndüren ışıltısı. Futbol, Ronaldinho'nun hayatında artık bunlarla rekabet etmek zorundaydı ve maalesef bu yarışı yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Her şey o bildiğimiz gibi küçük tavizlerle başlıyor. Kulüp başlarda ne diyor? Ya o bir dahi, biraz idare edelim, olur o kadar. Ama işte o biraz zamanla alışkanlığa dönüyor. Antrenmanlara geç kalmalar başlıyor, sonra partilerden yorgun argın gelmeler ve iş öyle bir noktaya geliyor ki bu durum sadece Ronaldinho'yu değil, bütün takımın havasını, soyunma odasındaki o atmosferi bozmaya başlıyor. İşte bu tehlikeyi, bu çürümeyi herkesten önce gören biri vardı. O sıralar A takımın biraz uzağında ama kulübün tam kalbinde her şeyi sezen zeki bir göz vardı. Bütün bu gidişatı, bu çürümeyi büyük bir endişeyle izliyordu. Kimdi bu? Evet, tahmin ettiğiniz gibi Barcelona'yı gelecekte baştan yaratacak olan isim Pep Guardiola.
Guardiola'nın teşhisi çok netti, çok keskindi. Diyordu ki, Barcelona'nın geleceği için disiplin lazım. Ronaldinho inanılmaz bir yetenek, evet ama bu şekilde sürdürülebilir değil. Yani aslında şunu söylüyordu. Bu deha bize anlık zaferler kazandırabilir ama bir imparatorluk kurmak istiyorsak temeli disiplinle atmalıyız. Bu sözler aslında kulüpte yaşanacak devrimin ilk sinyalleriydi. Ve bu durum tabii ki soyunma odasına da yansıyor. O fısıltılar başlıyor. Takım arkadaşları birbirine soruyor. Ronnie bugün ne zaman gelecek? Bakın, bu çok basit bir soru gibi duruyor ama aslında her şeyi anlatıyor. Bir zamanlar takımın lideri, idolü olan adam artık bir belirsizlik kaynağı, hatta bir sorun haline gelmişti. Ve sonunda o an geldi. Sabırlar taştı. Artık fısıltılar dönemi bitti. Masaya yumruğunu vurma zamanıydı. Barcelona için bir devir kapanıyor, yepyeni bir sayfa açılıyordu. Ve sahneye kim çıktı dersiniz? Pep Guardiola. Onun teknik direktörlüğe getirilmesi öyle sıradan bir atama değildi. Bu, Barcelona'nın ruhunu, felsefesini, geleceğini kökünden değiştirecek bir devrimin ilk adımıydı. Guardiola'nın planı ise hem çok hızlıydı hem de açıkçası acımasızdı. Gelir gelmez yaptığı ilk iş ne oldu biliyor musunuz? Kulübün en büyük yıldızını Ronaldinho'yu satacağını açıkladı. Herkes şok oldu. Ama verdiği mesaj çok netti. Hiç kimse ama hiç kimse bu kulüpten daha büyük değildir. Bu belki de Barcelona tarihinin en cesur kararlarından biriydi. İşte o kararla birlikte yollar tamamen ayrıldı ve iki bambaşka kader yazılmaya başlandı. Bir yanda disiplinle küllerinden doğan bir Barcelona, diğer yanda ise yavaş yavaş sönüp giden bir yıldız, Ronaldinho. Sonuçları zaten hepimiz biliyoruz, değil mi? Guardiola'nın o demir disiplinli Barcelona'sı kazanmadı, kupa bırakmadı, futbol tarihini baştan yazdı. Peki Ronaldinho? Milan'da o eski büyüsünden arada bir parıltılar gösterdi, o kadar. Ama fiziksel olarak da mental olarak da o zirveden çok uzaktaydı artık. Ve maalesef bir daha o seviyeye hiç dönemedi. Ama biliyor musunuz, bu sadece Ronaldinho'nun kişisel kaybı değildi. Aslında hepimiz için bir kayıptı. Çünkü onun gibi bir yetenek, yani nesilde bir gelir ve böyle bir dehanın potansiyelinin zirvesine ulaşamadan sönüp gitmesi, bütün futbol dünyası için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Ve işte yine o meşhur soruya geliyoruz. Deha mı, disiplin mi? Ronaldinho'nun hikayesi sanırım bize en acı şekilde şunu gösteriyor. Deha bile arkasında disiplin olmadığında bir yere kadar. Belki de bu yüzden o futbol tarihinin en büyük keşkesi olarak kalacak. Ne düşünüyorsunuz? Gerçekten öyle mi?
Ronaldinho, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Şüphesiz ki neşe, sihir, o inanılmaz çalımlar. Ama ya size bu hikayenin bir de karanlık yüzü var dersem? İşte bu sihrin nasıl beklenmedik bir trajediye dönüştüğünü gelin birlikte inceleyelim. Paraguay, sahte pasaport, tutuklama. İşte bu üç kelime, o pırıltılı kariyerin nasıl bir anda tepetaklak olduğunun özeti aslında. Dünyayı şoka sokan o olayın en yalın hali buydu. Ve hikayemize de işte bu sert gerçekle başlıyoruz. Akıl alır gibi değil, değil mi? Yani futbolun o gülen yüzü, hepimize neşe saçan o adam nasıl olur da kendini bir anda hapiste bulur? İşte bu anlatıda bu inanılmaz düşüşün ardındaki nedeni arayacağız. Gelin şimdi o ana gidelim. Her şeyin başladığı, o beklenmedik olaya. Olay şu, Ronaldinho ve abisi Assis, Paraguay'a sahte pasaportla girmeye çalışırken yakalanıyor. Ve tabii bütün dünya şokta. Yani bu adam o neşeli, rahat karakter, sahte pasaport, hiçbir şey birbirine uymuyor gibiydi ve herkesin aklında o dev soru belirdi. Neden? İnsan neden böyle bir şey yapar ki? Peki bu akıl almaz olaya bir gecede mi gelindi? Elbette hayır. Bu sorunun cevabını bulmak için zamanı biraz geri sarmamız ve hikayenin sessiz sedasız başladığı yere, yani zirveden düşüş anlarına gitmemiz lazım. Bakın, Ronaldinho için futbol sadece bir iş değildi, hayatının ta kendisiydi. Bir düşünün bir sporcunun hayatını. Her gün antrenman, maçlar, seyahatler, bir disiplin, bir rutin. İşte son düdük çaldığında sadece kariyeri bitmedi. Hayatını ayakta tutan bütün o yapı, bütün o iskelet çöktü. Ve geriye ne kaldı biliyor musunuz? Kocaman bir boşluk. İşte o boşluğun ne anlama geldiğini şu tablo çok net gösteriyor. Bir yanda ne var? Düzen, disiplin, sürekli akan devasa bir gelir ve tabii ki küresel bir hayranlık. E peki diğer yanda? Uyum sorunları, mali bir çöküş ve yavaş yavaş zedelenen bir itibar. Yani bu sadece kariyerin sonu değil, resmen bir kimlik krizinin başlangıcıydı. Ve tabii o kimlik krizi çok geçmeden kendini finansal bir kabus olarak gösterdi. Birbiri ardına patlayan sorunları düşünün. Brezilya'da biriken borçlar, davalar, ciddi vergi problemleri, üstüne bir de bir sürü kötü yatırım yapılmış. Belki de en kötüsü neydi biliyor musunuz? En yakınındaki, en güvendiği insanların onu yanlış yönlendirmesi. Çember yavaş yavaş daralıyordu. Ve sonuç? Sahaların o parlayan eşsiz yıldızı gitmiş, yerine spot ışıklarından uzakta, borçların gölgesinde yaşayan, neredeyse yardıma muhtaç bir efsane gelmişti. Gerçekten de trajik bir dönüşüm hikayesi bu. İşte bütün bu finansal ve kişisel çöküş bizi hikayenin en tuhaf, en inanılmaz ve açıkçası en yürek burkan bölümüne getiriyor. Parmaklıklar ardında futbol.
Evet, yanlış duymadınız. Paraguay'daki o hapishaneden gelen haberler gerçekten akıl alacak gibi değildi. İçeride bir futbol turnuvası düzenlenmiş ve tahmin edin bakalım takım kaptanlarından biri kim? Tabii ki Ronaldinho. Ve işin en tuhaf yanı ne biliyor musunuz? O kasvetli, o gri hapishane duvarları arasında bile Ronaldinho, bildiğimiz Ronaldinho'ydu. Topu ayağına alıyor, goller atıyor ve o meşhur o içten gülümsemesiyle seviniyordu. Sanki nerede olduğunun farkında değil gibiydi. Bu gerçeküstü tabloyu bir de şu tamamlıyor. Şöhreti o demir parmaklıkları delip geçmişti resmen. Mahkumlar, gardiyanlar, herkes ama herkes onunla bir kare fotoğraf çektirebilmek için adeta sıraya giriyordu. Orada bile o hala bir ikondu.
Ama belki de bütün bu durumu, bütün bu çelişkiyi en iyi özetleyen yorum, onu her gün orada, o avluda gören bir başka mahkumdan geliyor. Dediği şey şu: O ne burada olmayı hak ediyor, ne de dünyaya kızgın. Sanki hepimizden daha mutlu.
Düşünebiliyor musunuz? Bu, hikayedeki en acı verici karşıtlık belki de. Bir zamanlar Dünya Kupası'nı, Şampiyonlar Ligi'ni kaldıran o dünya devi, şimdi bir hapishane avlusunda düzenlenen turnuvanın şampiyonu olmuştu. Zirve ile dip arasındaki çizgi hiç bu kadar ince ve acımasız olmamıştı. Peki bu gerçeküstü hapishane günleri bittiğinde ne oldu? Yani özgürlüğüne kavuşunca her şey eskisi gibi oldu. O sihir geri geldi mi? Gelin son bölümde bu kırık efsanenin ardında ne kaldığına bakalım.
Aylar süren tutukluluk ardından evet, o demir kapılar açıldı ve Ronaldinho serbest kaldı. Ama bu sadece fiziksel bir özgürlüktü. Asıl mesele şuydu, zedelenen imajı, paramparça olan itibarı onu aslında görünmez duvarları olan yeni bir hapishaneye mahkum etmişti.
Bugün baktığımızda Ronaldinho'nun mirası sanki ikiye bölünmüş gibi. Kendi ülkesi Brezilya'da sorsanız o hala sevilen, neşeli çocuk, bir halk kahramanı. Ama dünyanın geri kalanına baktığınızda o inanılmaz yeteneğinin, o dehasının üzeri ne yazık ki bu düşmüş efsane hikayesiyle biraz örtülmüş durumda.
Aslında belki de bütün bu trajediyi özetleyen en iyi cümle şu: Ronaldinho futbol oynamak için yaratılmıştı. Sanki doğuştan gelen bir yetenekti bu. Ama o futbolun etrafına kurduğu profesyonel hayata, yani o disipline, o kurallara, o beklentilere hiçbir zaman tam olarak adapte olamadı. Yani sahadaki dehası ne kadar büyükse saha dışındaki hayata uyum sorunu da o kadar derindi.
Ve bu hikaye bizi sonunda o büyük soruyla baş başa bırakıyor, değil mi? Böylesine parlak ama aynı zamanda kusurlu bir dehayı düşündüğümüzde aklımızda ne kalır? Onun mirası o sahadaki eşsiz yeteneği midir yoksa yaşadığı o büyük trajedi mi? Cevabı size kalmış.